Kurt yediği ayazı unutmazmış yani. Arkadaşlar İtalya semt pazarından merhabalar. Buongiorno. Buongiorno. İtalya semt pazarından merhabalar arkadaşlar. Evet, bu pazar benim. Şu şekilde bir tane çadırımız var. Askılıklarımız var. İçeride ürünlerimiz var. <laughs> Evet evet İtalya'da semt pazarında bir Türk. <laughs> Tezgahımızı kurduk. Şu an müşteri bekliyoruz. Pazarın arka tarafını göstereyim. Bu yol boyunca devam ediyor. Burada benim tezgahım. Yanında Senegalli abilerimiz. Onun yanında Napolililer, Sardinyalılar. Neredeyim? İtalya Sardinya'dayım. Size bir semt pazarını gezdirme şansım olursa bir gezdireceğim. Çünkü tezgah başından pek fazla ayrılamıyoruz. Çalan oluyor, hırsız var. Pazarda hırsız var arkadaşlar. Bakalım. Bakalım öyle bir size yalandan bir günümü göstereceğim. Nasıl geçiyor, ne yapıyoruz, neler yapıyoruz. Fiyatlar nasıl? Hava biraz soğuduğu için şapka taktım. Yani kapşonu geçirdim, kusura bakmayın. Bu işi Avrupa'da yapmak isteyenler işte bir muhasebeci tutacaksın. O muhasebeciye para vereceksin. Onun dışında e, ürün tedariği yapmanız lazım. Ben e, Türkiye'den yapıyorum. Ama bulunduğunuz ülkede de vardır illa toptancılar. E, kar marjı tabii düşüyor birazcık. Türkiye'den yaptığınızda ya da Çin'den yaptığınızda kar marjınız biraz daha artıyor tabii. Kar marjınız biraz daha artıyor tabii. İtalya içinde bu işi yapmak isteyen varsa yani yardımcı olabileceğim kadar yardımcı olurum açıkçası. İşin getirisi var mı? Birazcık sermaye lazım. Nerede olduğunuza bağlı. Ben e, Sardinya adasındayım bildiğiniz üzere. İşte yazın iş oluyor, kışın biraz daha ada e, durağan geçiyor. İşte şu an durağan geçtiği için de şey yapamıyoruz. E, çok iyi çalışamıyoruz. Yani yazın çalıştığınız parayla kışın da rahat rahat geçinebiliyorsunuz yani açıkçası. Yani ya demek istediğim zor birazcık çünkü hani benim e, küçük bir arabam var. Ve tutto bene? A posto. Sì, anda bene, anda bene.
Tutto a posto.
Sì, sì, tutto a posto. Eh, così così.
Così così.
<laughs> Ciao, ciao. Bende küçük bir araba var şu anda. Şu an bu arabayla başladım. İleride umarım bir kamyona kadar gideceğiz. Bakalım. Ama işlerin işte iyi gitmesi lazım. Yani ne sattığınıza da bağlı. Genelde çocuk ürünleri satıyorum. Ee, çocuk pijama takımı, uzun kollu, kısa kollu, işte çocuk şapka, çocuk alt eşofman, çocuk bijuteri gibi gibi, çocuk çanta bir ürünler satıyorum. E, yani ürünler satılıyor mu?
Satılıyor diyelim. Hani satılmadığı zaman da oluyor. Atıyorum günde e, bazen hiç satamadığın gün oluyor mu? Ya oldu. Oldu. Hiç hiç satamadığım gün de oldu. Ama günde çok sattığım gün de oldu yani. Kurduğun, kurduğum pazara göre, pazarın yerine göre değişiyor. Ya yapılır mı bu iş? Kendi işimi yapmak istediğim için açıkçası bu işe girdim. Bu işe girmemdeki sebeplerin bir tanesi de kendi paramı kazanmak istiyorum. Hani tamam belki sabah çok erken kalkıyorum. Beş buçuk altıda kalkıyorum. İşte bir şeyler atıştırıyorum. İhtiyaçlarımı gideriyorum. Ondan sonra gidiyorum. Burada da pazarlar bu arada e, bizim Türkiye'deki gibi e, yedi sekizde kapanmıyor. yedi sekizde kapanmıyor. Hatta Türkiye'de de aslında yedide sekizde kapanmıyor. Türkiye'de beş altı gibi iş biter. Ama buradaki pazarlar e, yani öğle yemeğinden önce genelde kapanıyor. Yani saat iki gibi e, pazar kapanmış oluyor. İşte bir yedi sekiz gibi açıyorsun pazarı. Kuruyorsun tezgahını. iki, iki buçuk gibi senin işin bitiyor. Herkes gidiyor ondan sonra. Kimse de dışarı çıkmıyor zaten o saatten sonra. Herkes öğle yemeğine gidiyor. Klasik e, Akdeniz ülkesi. Herkes öğle yemeğine gidiyor. Yemekten sonra çıkıyor millet falan filan. Yani dükkanlar falan filan da kapanıyor zaten. Biz dükkan olmadığımız için direkt eve gidiyoruz. Buongiorno. İki buçuktan sonra boş olmak da aslında e, ikinci bir iş kapısı açıyor size. Part-time bir yerde bir şekilde bir yerde çalışabilirsin. Ya da e, işte genel Avrupa'daki insanlardan bahsediyorum bu arada. Yani Avrupa'da yaşayanlardan bahsediyorum. Ya da e, bir kurye olarak devam edebilirsin. Kuryelik yapabilirsin iki, iki buçuktan sonra. E, dil öğrenme açısından bana dil öğrenme açısından bana çok yardım etti. Yani ben tamam İtalyanca işe başladığımda biliyor muydum? Yani biliyordum. Ama e, çok da bilmiyordum yani. Ama bu işe başladıktan sonra bu İtalyancam e, bayağı gelişti. Çünkü e, konuşmam lazım. Hani tek başınasın. Tamam belki ilk başta benim eşim yardım ediyordu bana birazcık. Çünkü hani ne konuşacağım, nasıl konuşacağım, bunun yani her şeyin bir adabı vardır, bir raconu vardır. Argonu vardır. Artık neyse o <laughs> kelime. Onu onu bilmeden de e, işte satış yapamıyorsun, konuşamıyorsun, ağız yapamıyorsun milletle. Çünkü çok oldu. Yani ya Türkiye'de de olur. Yani birisi geliyor hiç almayacakken bile sen bir ürün, ürün gösterip birazcık muhabbet edip o ürünü ona satabiliyorsun. Satış tecrübesi lazımdı bu konuda. O satış tecrübesini edindikten sonra eşime de dedim artık hani ben okeyim. Kendi başıma geçinebiliyorum artık, milletle konuşabiliyorum. Hiç çekinme gücenme, artık gücenme niye olacaksa hiç çekinme falan olmuyor.
Onun dışında da işte e, bu pazarı kurma olayı var. Pazarı kurma olayı evet birazcık zahmetli mi? Zahmetli ama bir ayın sonunda artık rahat rahat ben tek başıma bütün pazarı kurabilecek seviyeye geldim. Ondan sonra da artık dedim hani tek başıma yapabilirim. Yani totalde bir, bir ay bir eşimin yardımı oldu. Onun dışında da pek fazla yardım etmedi. Ki ben istemedim zaten, hani o yardım etti de almadı falan mevzuları değil. Ben istemedim hani. O şekilde tek başıma devam ettim. Şu an kaçıncı ayımdayım? İşte Ağustos sonu. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, yani bir beş aydır, bir dört aydır tek başıma pazar yapıyorum. Burada semt pazarları da zaten hani e, Türkiye'deki gibi oluyor. İşte pazartesi pazarı, salı pazarı, çarşamba pazarı gibi diye Sardinya'yı, yani adayı, adanın güney kısmını, adanın güney kısmı oluyor. Hayır, adanın güney kısmı olmuyor. Adanın, adanın kuzey kısmını, adanın kuzey kısmını e, geziyorum. Sassari'ye gidiyorum. Belki adayı bilenler açısından söylüyorum. Sassari'ye gidiyorum. Ittri'ye gidiyorum. Tempio'ya gidiyorum. Porto Torres'e gidiyorum. Castelsardo'ya gittim. Lubagno'ya gittim. Nulvi'ye gittim. Ondan sonra e, Ittri'ye gittim. Yani altı günde, altı gün yapıyorum bu pazarı. Ben altı günde altı farklı e, noktaya gidiyorum. Bu noktalar da şehir şehir gibi diye düşünmeyin. Kuzey Sassari'ye bağlı hepsi. O Sassari'nin ilçeleri gibi düşünün ama işte arada e, Alghero var. Alghero'ya gidiyorum. Alghero'ya da gidiyorum bu arada. En uzak gittiğim yer mesela bir elli kilometre falan oluyor. Ama o en uzak gittiğim yerde de şeyi düşünmem lazım yani. Ben benzin yakıyorum. Benzin parası var. İşte cartın parası var. Yeme içme param var. Günlük günlük baktığın zaman otuz kırk hani euro sadece benim yeme içme benzin masrafım oluyor. Günlük başka bir masrafım olmuyor ama şöyle bir şey var. Şimdi ben kendi K D V numaramı açtım. Bu kendi K D V numaramı açtığım için de sigortamı ödemem lazım. Şimdi üç ayda bir sigorta ödemesi var. üç ayda bir sigorta ödemesi şu an e, seyyar satıcılar diye geçiyoruz biz. Bu seyyar satıcı, satıcı için üç ayda bir bin küsüre denk geliyor arkadaşlar. bin küsüre denk geliyor. Bu arada bu saatlerde genelde müşteri olmadığından çekiyorum. Şu an saat öğleni geçti. Öğleden sonra daha az müşteri oluyor. Zaten arkaya baktığınız zaman da tek tük insanlar var. Ayda yaklaşık iki yüz yetmiş iki yüz seksen euro kenara ayırmam lazım ki benim Rahat rahat sigortamı ödeyeyim. Sigorta ödemesinden sonra da bir yüz elli iki yüz euro kadar da muhasebecime ödüyorum. Yani o da ortalama ben, e, ayda üç yüz euro, üç yüz üç yüz yirmi euro kenara atarsam ben hem sigortamı ödemiş oluyorum hem muhasebecimi ödemiş oluyorum. Geri kalan para da işte geri kalan paranın yarısından çoğu da sermayeye gitmesi lazım ki ben ürün alayım sürekli. O ürünleri de satayım. Yani çünkü e, çok küçük başladım ben. Yani benim çok küçük başladım. Şu anda mesela bir tane askılığım vardı ben ilk başladığımda. Bir askılık vardı. Bir, bir askılık vardı. O askılığın dışında da bir tane e, masam vardı. Onun dışında da başka hiçbir şeyim yoktu yani. Bu arada saat de biraz geçiyor şu an. Birazcık toparlanıyorum yavaş yavaş. Şöyle askılıktakileri falan indirdim. Bir ara durdurmuştum videoyu çünkü müşteri falan gelmişti. Şimdi de yavaş yavaş toparlanmaya başladım. Hafiften de karnım acıktı. Yavaş yavaş gideceğiz. Size öyle bir günümden bahsetmek istedim. Şu gördüğünüz gibi burada da bütün ürünleri kutulara koyup kutulardan sonra bu şekilde arabanın içine yerleştiriyorum. Arabada arka tarafı bile görmüyorum belki yani. Sadece sol sol dikiz aynasını da görmüyorum aslında. Sadece sağdaki dikiz aynayı görüyorum. Öyle sürüyorum arabayı. <laughs> Alıştım öyle sürmeye arabayı. Şimdi yavaş yavaş ürünlerimizi topluyoruz. Gidelim eve, yemeğimizi yiyelim. Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Yani birazcık satış yaptık. Birazcık kendimize geldik. Şimdi de toparlanıyoruz. Öyle bir ne yapıp ne ettiğimden size bir haber vereyim dedim. Bayağıdır da video yüklemiyorum. Video yüklemek de istiyorum ama ya o bir kere o motivasyon ölünce ondan sonra daha da motivasyon kalmıyor açıkçası. Neden öldü bilmiyorum. Ama çekmek istiyorum video. Ee, yani şey de alamıyorum pek fazla. Etkileşim de alamadığım için ya da hani e, etkileşim için erken mi daha ne bileyim. Etkileşim alamadığım için sosyal medyadan da pek fazla, o yüzden şey yapamıyorum. Şimdi arka yolu göstereyim size tekrar. Bakın boşaldı biraz biraz. Şöyle daha iyi göstereyim. Boşaldılar. Herkes toparlandı neredeyse. Ben birazcık geç kaldım. Ben de dipte olduğum için beni bekliyorlar. Saçlarım da bu arada bayağı uzadı. Diğer vloglarda görüşmek üzere. İtalya, Sardinya'da sevgiler.